Merhaba canım, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Umarım iyisindir. Uzun zamandır video atmıyorum. Bu arada bayrama mübarek olsun. Biraz bayram telaşı falan filan fistan. Bu aralar pek video atamadım, farkındayım. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. İlk başta bunu söyleyeyim. Umarım en güzel bayramlarınızdan birini geçirmişsiniz. Biraz geç kalmış olsam da hepinizin bayramını tekrardan kutluyorum. Videoya geçmeden önce ne yiyeceğimizi gösterelim. Böyle bir kıymalı bezelyem var. Sağlıklı sağlıklı al sana bezelye. İşte bulgur pilavı, sebzeli. Bir kase cacığım, suyum, 3 dilim ekmeğim var. Bundan sonra az yiyeceğiz. Çünkü <laughs> bu sabah olduğu gibi, bu sabah yayına geldiğiniz gibi bir şeye başladım. İnşallah devam ettiririm. Bakalım nasıl olacak. Videoya girmeden önce abone olup like atmayı unutmazsan çok sevinirim. Teşekkür ederim. Benim için attığın her like, her yorum, her abone oluşum bizim için çok değerli. Bana bunu yaparsan da <laughs> bana bu iyiliği yaparsan çok sevinirim. Senden ufak bir iyilik isterim. Neyse başlayalım. Bismillah. Önüm çok açık. Bundan sonra sizin dediğiniz gibi çok çiğniyorum. Hızlıca yutmayacağım. Bu arada sofram kirlendiği için bugün tepsiyle çekiyorum. Yansırsa kusura bakmayın.
Böyle suyuna da batıralım. Aslında sizlerle bir mukbang yapmayı düşünüyordum. Fırsatım olmadı. Size bir şey sormak istiyorum. Sizce sarımsak cacığa yakışıyor mu yakışmıyor mu? Ben pek emin olamıyorum ya. Bazen çok seviyorum aşırı derecede sarımsağı böyle cacığın içinde, ama bazen de hiç şeyim gelmiyor. Bu arada bak, siz bunu görmüyorsunuz değil mi? Özür dilerim. Kendime bir masa almam lazım. Aa, bu arada 6000 olmamıza çok az kaldı. 6000 özel bir metrelik döner yiyoruz. 6000 yapında döner yiyeyim yani. Onu yiyeyim yani. Bakalım kaç defa çiğneyeceğim, sayacağım. İlk lokmayı 21 defa çiğnedim. Şaşırmayın, bundan sonra böyle çiğneyeceğiz. Çünkü çok kızıyorsunuz.
Bu arada yorumlara yapmamı istediğiniz ASMR videoları varsa yazabilirsiniz. Şu trigger falan diyorsunuz da tapping meselesi ben pek sevmiyorum, alışamadım. Ağzımı şapırdatmıyorum bu arada.
Sesi, çiğneme sesi. Ve ben şu an anladım ki ben neden kilo veremiyormuşum, onu şu anda anladım. Normalde böyle bir yemeği yiyip üstüne ikinci tabağı, pilavın ikinci tabağını alırdım, cacığın ikinci tabağını alırdım yani. Özür dilerim. Demek ki çok çiğneyince mideye tokluk hissi daha hızlı gidiyor. Ben bunu biliyordum da. Bunu alışkanlık haline getirirsem çok güzel olacak. Hepinize teşekkür ederim. Beni buraya kadar izlediyseniz bir yorumunuzu artık esirgemezsiniz. Like atıp abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Aşağıya koyacağım Instagram ve Discord linklerinden kanallarımıza gelebilirim. Orada beraber sohbet, oyun, Instagram'dan da postlarımı görebilirsiniz. Güzel bir müzisyenim. Hepinizi öpüyorum. Esenliklerle kalın.